Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan Şahin. Channel'ın yeni üyesiyim. Bu channel'daki ilk videom ve Minecraft üzerinde olacak. Oyundaki ismim Mr. Şahin. Serimizin ismi Xlo City. Bir şehir kuracağız. Ben ufak ufak temelleri atmıştım nereye kuracağız diye. Temizlemeler yapmıştım ama tam ne yapmadım. Sizinle birlikte yapacağız. Ve ufak bir TNT çalışması yaptım. O konuyla konu dışı bir şey. Evet, hemen oyunumuza giriş yapıyoruz. Girmeden önce kendimi tanıtayım. Biraz zor girir ya da kasabilir. O yüzden sizden şimdiden özür diliyorum. Doğukan Şahin, 13 yaşındayım. Antalya'da yaşıyorum. Samsunluyum. Başka bir şey yok. Özellikle genellikle Hunger Games oynuyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Başka yaptığım Minecraft'ta Skyblock oynuyordum ama kaldırdım seriye başladıktan sonra. Evet, bu dünya yüklensin. Ben Hunger Games'te çekmek istiyorum. 10 bölümlük yaklaşık. Şöyle bir TNT çalışmamı göstermek istiyorum size. Yok, neredeydi? Evet. Sanırsam 500 taneydi. 500 tane TNT yaptım. Survival alıp. Evet, bizim çalıştığımız evi yani city şehrimizi yapacağımız yer sanırsam neredeydi? Burada bir yerdeydi sanırsam. Evet, bura. Evet, ağaçları yakmıştım. Gördüğünüz gibi temizleme çalışması. Şurası. Şurayı neden böyle yaptım diyeceksiniz. Buraya otel mod, yani küçük bir otel yapacağız. O yüzden yaptım burayı. Yani bu moteli şehrin merkezi gibi yapacağız. İlk bölümde bu moteli temelini atacağız. Ve şu an oyunlar 10 dakika 15 dakika arasında olacak. YouTube 15 dakikadan fazlasına izin vermiyor sanırsam. Ama channel'daki videolara baktığımda 15 dakikadan fazla vardı. Ama yine de ben garanti almak istedim. Tekrar çekmeyeyim diye.
Ben burayı temizlerken durdurmak istiyorum. Sizi de bekletmek istemiyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, temizledim ve geri döndüm. Evet, böyle bir alan oldu. Şuradan merdivenler yapıp şehre doğru ilerleme çalışmaları yapacağız. Evet, benim genellikle videolarım creative modda olacak. O yüzden şimdiden söyleyeyim size. Şimdi buraları taş yapacağız. Hepsi. Ve sizi yine bekletmek istemiyorum. Ve kısaca şimdiden yapana kadar bir söyleyeyim. Videolarımda League of Legends çekmek istiyorum. Fakat yeni bir bilgisayar alırsak. Çünkü bilgisayarım da kasıyor. Bilgisayarım çok iyi değil. Şimdi ufak ufak kasmalar var. Ben de fark edebildim. Blok yerleştirirken sorun yok. Ama kırarken kasıyor. Özellikle çimleri. Evet, bundan başka sorun yok. Hemen videoyu durduruyorum ve geri alıyorum. Evet arkadaşlar, temizleyip geri döndüm. Böyle bir alan oldu. Ben her yerini taş yapacaktım ama şöyle küçük bir çay içme yeri, yani böyle masaların olduğu bir yer bırakmak istedim. Yani şuraya yapacağım. Şuraya da biraz kumları genişleteceğim. Hem de çok genişleteceğim. Şuraya kadar falan genişleteceğim kumları. Sahil yapacağım. Evet, çok değişik bir görüntüsü var adanın. Evet, Güney Amerika'ya benziyor. Evet, hemen başlayalım. İlk önce motel yaparken dikkat edeceğimiz şey zeminin nasıl olacağı. Zeminin nasıl olacağı, ben şöyle yapıyorum genellikle. Odunları böyle koyarak yapıyorum. Zemin böyle gözüküyor ya da meşe ağaçlarını. Fakat ladin ağaçları daha iyi durduğu için ladin ağaçlarını kullanıyorum. Biraz kasabilir. Bunu ben de fark ettim. Ve sesim kısık geliyor. Mikrofonun sesini açamadım. Bulamadım daha doğrusu. O yüzden videoyu izlerken sesini biraz açarsanız sevinmiş olurum. Mikrofon sesini açmak için elimden geleni yaptım ama bulamadım bir türlü.
İnternetten araştıracaktım fakat videoyu yarım bırakmak istemedim. İkinci bölümde sesi biraz daha artmış olarak göreceksiniz. Ve ben 2-3 bölüm daha çekeceğim. Bugün Perşembe, Cuma ya bugün bir bölüm daha çekeceğim. Yarın da 2 bölüm çekeceğim. Toplam 4 ya da bugün 2 bölüm daha çekebilirim. 5 olur. Diğer 5'i de bir ay sonra çekeceğim. Çünkü memlekete gidiyorum. Samsun'a. Evet. Böyle zeminimizi yaptık. Şuna bakmak istiyorum. Nasıl olur? Çok cırtlak mı durur? Evet. Hoş durmadı. Demir bloğu, altın bloğu, elmas bloğu kullanmayacağım. Çok abartılı oluyor. Bazılarını gördüm. Obsidiyenden ya da katman kayasından ev yapıyorlar. Hiç hoş durmuyor yani. Nether tuğlasına bakacağım. İyi duruyor aslında. Bir dakika. Şöyle. Ama çok koyu. Biraz daha açık değil. Şu tuğlayı da merak ettim. Ah, kastığından dolayı hiçbir şey yapamıyorum. Şöyle. Bu biraz daha iyi. Ne yapabiliriz? Oh, bu da çok eski. En iyisi biz tahtalardan yapalım. Şöyle kuş odunu. 3 katlı olacak. Şurası yine zemin olacak. Yani zemin şu an 2 katlı. Böyle yapa yapa ilerleyeceğiz. Biraz yaptıktan sonra yine durduracağım videoyu. Ya da durdurmasam mı bilmiyorum ama çok geçti süreyi. Hemen ikinci bölümü yapacağım. Hemen durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oteli kurdum. Geri geldim.
Temelini atacaktık ama ben bayağı abarttım. Şuraya bir yarım küre yapacağız. Şöyle yarım küre. Sitesini vereceğim. İkinci bölümde bu. Bu birinci bölümün sonu. Buraya çit yapacağız. Burada kral ailesi olacak. İki tane. Yarıya böleceğim burayı. Şurada da burayı da yarıya bölüp teras teras olacak. Burada da zemini ve tavanı brickten yapmayı düşündüm. Ve öyle yapacağım. Şu odunlu olan yerlerden her yeri brick yapacağım. Yani odun görünmeyecek içeriden. Kötü bir görüntü oluyor. Dışarıdan gözükecek.